Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Adiyaman Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesini konuşacağız. Konuğumuz da Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Süleyman Bayram hocamız. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Yeni bir sezon, yeni bir yıl, yeni öğrenciler. 2025-2026 akademik yılı öncelikle hayırlı olsun diyerek başlayalım programımıza. Hocam, fakültenizi tanımadan önce sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hakan Bey, öncelikle ekranları başlarında bizleri izleyen adaylarımıza ve adaylarımızın ailelerine saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Ben Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Süleyman Bayram. Halk Sağlığı Hemşireliği Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Uzmanlık alanım hastalıkların kalıtsal faktörlerle nasıl kalıtıldığıyla ilgili çalışmaktayım.
Çalışmalarınızda biz de başarılar diliyoruz. Şimdi fakültemizi tanıyacağız ama zaten hani Sağlık Bilimleri Fakültesi deyince akla hemen ebelik, hemşirelik geliyor.
Kesinlikle.
Muhtemelen bundan başka bölümümüz de yok, değil mi hocam?
Evet, evet.
Bu bölümlerimize hizmet verdiğimiz, eğitim verdiğimiz akademik kadromuza değinecek olursak neler söyleyebiliriz?
Tabii ki. Hakan Bey, biz merkez kampüsümüzde, merkez yerleşkemizde yaklaşık çeyrek asırdan bu yana eğitim hizmeti sunmaktayız. Bununla birlikte 2024-2025 eğitim öğretim yılıyla birlikte Besni yerleşkesinde de eğitim sunmaya başladık.
Evet. O Besni de mi size bağlı hocam?
Evet.
Tamam.
Az önce sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi fakültemizde iki tane öğrenci kabulü yapan bölümümüz bulunmakta. Hemşirelik ve ebelik bölümlerimiz. Bu bölümlerimizin hem merkez yerleşkede hem de Besni yerleşkesinde şubeleri bulunmakta. Her şubeye öğrenci alımı söz konusudur. Ebelik ve hemşirelik bölümlerimiz sayısal puan türünde öğrenci kabul etmektedir. Genel kontenjanlarımız hemşirelik bölümünde 90, ebelik bölümümüzde 60'tır. Fakat özel kontenjanlarımız da bulunmaktadır. Sizlerin de bildiği üzere.
Evet.
Okul birincisi kontenjanı, işte depremzede aday kontenjanı, 34 yaş ve daha üstü kadın kontenjanı, şehit ve gazi yakınları kontenjanları mevcuttur. Bunlarla birlikte hemşirelik bölümümüzdeki kontenjan sayısı yaklaşık 120'ye, ebelik bölümünde de ise bu yüzlü rakamlara yaklaşmaktadır. Bununla birlikte uluslararası öğrenci kontenjanlarımız da bulunmaktadır fakültemizde.
Uluslararası anlamda tercih edilen bir fakültemiz hocam.
Evet.
Var mı öğrencimiz değil mi?
Evet, fakültemizin yaklaşık %15'i yabancı uyruklu uluslararası öğrenci kontenjanıyla gelen öğrencilerden oluşmaktadır.
O üniversitemizin uluslararasılaşma konusunda önemli renklerinden biri o zaman fakültemiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
%15 çünkü çok ciddi bir oran.
Kesinlikle.
Yani yurt dışından öğrencilerin tercih ettiği bir fakülteyiz.
Evet.
Çok güzel. Peki hocam, akademik kadromuza
Tabii ki.
değinebilir miyiz?
Tabii ki.
Niteliği nedir, sayımız nedir?
Tabii. Hakan Bey, bizim fakültemizde 2 profesör, 6 doçent, 13 doktor öğretim üyesi bulunmaktadır. Bunun yanında bir öğretim görevlisi, 8 araştırma görevlisi, toplamda 30 akademik personelle görev yapmaktayız. Fakültemizde bulunan öğretim üyeleri ebelik ve hemşirelik alanlarında ülkemizin köklü üniversitelerinde doktora eğitimlerini tamamlayarak fakültemize hizmette bulunmaktadır. Hemşirelik bölümümüzde 8 ana bilim dalı, ebelik bölümümüzde ise bir ana bilim dalı bulunmaktadır. Her ana bilim dalımızda bu alandan uzmanlaşmış, bu alanda doktora derecesine sahip öğretim üyelerimiz bulunmaktadır.
Peki hocam, bu kadar zengin bir kadroya sahip olmak önemli.
Evet.
Bu kadroyla bizim güttüğümüz eğitim anlayışı nedir? Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Kesinlikle çok güzel bir soru. Hakan Bey, şimdi bizim fakültemizin eğitim anlayışı şu şekildedir. Bilimsel, çağdaş hemşirelik anlayışını benimsemiş, evrensel sağlık profesyoneli yetiştirmek. Çünkü bizim amacımız bireyin, ailenin, toplumun sağlığını geliştirmek, korumak, ileri götürmek. Bunu da yetiştireceğimiz sağlık personelini bilim ışığında yetiştirmek, bilimsel bilgi üreterek mesleğe katkı sağlayabilecek, aynı zamanda disiplinler arası çalışabilecek, bununla birlikte ortak çalışma disiplininde olan mesleğin etkin ve etkinliğini ve etkiliğini gösterebilecek sağlık profesyoneli yetiştirme şeklinde bir eğitim anlayışımız bulunmaktadır.
Evet, peki hocam bu anlayışı uygulayabileceğiniz imkanlar nasıldır? Bir onun çerçevesini çizebilir miyiz? Eğitim imkanları, öğrencilere sunduğunuz imkanlar, hastanemiz var, onunla iletişiminiz var mı ya da temasınız var mı?
Tabii ki. Kesinlikle.
Açabilir miyiz lütfen?
Tabii ki. Hakan Bey, şimdi bizim fakültemizde eğitim 3 aşamada gerçekleşmekte. Bunlardan birinci adım teorik dersler. Az önce bahsetmiş olduğum gibi alanında etkin hocalarımız teorik dersleri sınıfların içerisinde sürdürürken kliniğe, hastaneye öğrencimiz çıkmadan önce klinik öncesi laboratuvarlarda becerilerini geliştirmiş olduğumuz altyapısı oldukça iyi, donanımı yüksek hem Besni yerleşkesinde hem merkez yerleşkede laboratuvarımız bulunmakta. Öğrencilerimiz teorik derslerden sonra küçük gruplara ayrılmakta. Her grubun başına alanında uzman hocalarımız gitmekte ve bu laboratuvarların içerisinde öğrencimize hastane öncesi beceri kazandırmaktayız. Bununla birlikte bu yıl hizmete almış olduğumuz yüksek gerçeklikli bir simülasyon laboratuvarımız bulunmakta.
Bu laboratuvardaki bulunan simülatörler yüksek teknolojik ürünlerdir. Aynı hastane ortamını takip eden, hasta gibi senaryolarla hareket eden simülatörlerin eşliğinde öğrencilerimiz birlikte çalışabilmekte, kliniğine gittiğinde daha doğru karar verebilme yetisine sahip olmakta.
Evet. Çünkü pratiğini yeterince yapmış oluyor.
Evet ve aynı zamanda burada öğrenmiş olduğu bilgiler neticesinde hasta güvenliğini de koruyabilmekteyiz. Öğrenci burada deneyimliyor. Hastaneye gittiğinde bunlarla hiç yabancı kalmadan hastaya temas edip hastanın da güvenliğini tehlikeye atmadan işlemlerini yapabiliyor.
Evet, tabii sizin pratik yapmanız da biraz hani simülasyon olması lazım ki, çünkü insan deneme tahtası değil ki orada pratik yapsın, öğrensin.
İnsan üzerinde
Simülasyon çok daha iyi bir zemin hazırlıyor, değil mi hocam?
kesinlikle, kesinlikle. Simülasyon laboratuvarımız çevrede bulunan birçok üniversiteden çok daha üst düzeyde. Çoğu üniversitede bu kadar güzel bir altyapıya sahip bir laboratuvar bulunmamaktadır. Eğitimimizin üçüncü aşaması da sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi hastanede, klinikte olmaktadır.
Hı hı.
Klinikteki eğitimimiz merkez ilçemizde, Eğitim Araştırma Hastanemizde, Besni ilçemizde ise Besni Devlet Hastanesi'nde olmaktadır. Bunun yanı sıra aile merkezleri, toplum sağlığı merkezleri de öğrencilerimize klinik eğitim sağlayarak öğrencilerimizin tam teşekküllü bir şekilde, uygun bir şekilde çağdaş bilimsel bilgiler ışığında hemşire ve ebe yetiştirme çabamız bulunmaktadır.
Çok güzel. Yani üç aşamalı aşamaların hepsi gerçekten öğrencinin niteliğine nitelik katan özelliklere sahip. Özellikle uygulama alanı artık üniversitelerin bütün bölümlerinde öncelenen ilk şey uygulama sahası.
Kesinlikle.
Aldığınız teorik bilgiyi neye uygulayabiliyorsunuz? Ne işe yarıyor? Bunu yansıtabiliyor musunuz? İnsan hayatına yansımayan artık hiçbir şekilde işe yaramıyor. Uygulamaya önem vermeniz de öğrencilerinizin niteliğinin yüksek olacağı anlamına geliyor. Peki hocam, fakültenizden mezun olan öğrencilerin istihdam durumları hakkında neler söyleyebiliriz?
Hakan Bey, ülkemizde hemşire ve ebe miktarları, oranları hem OECD ülkelerine göre hem Avrupa Birliği ülkelerine göre oldukça aşağıda. Yani ülkece ebe ve hemşireye çok fazla ihtiyacımız var.
Hı hı. İhtiyaç var. Evet.
Aynı zamanda hem dünya hem de ülkemiz yaşlanmakta. 2023 TÜİK verilerine göre Türkiye nüfusunun yaklaşık %10'u 65 yaş ve üzeri. Bu projeksiyon bu şekilde devam ettiği sürece 2050 yılına geldiğimizde bu yaşlı nüfus %20'ye yükselecek.
Hı hı.
Bundan kaynaklı olarak hem ebe ihtiyacı ve hem hemşire ihtiyacı artmakta.
Hı hı.
Zaten az olan bu yetişmiş sağlık profesyonellerine talep daha da fazla olacaktır.
Hı hı.
Bundan kaynaklı olarak yetiştirmiş olduğumuz mezunlar Yurt içinde, yurt dışında sağlık hizmeti sunan, tedavi hizmeti sunan, iyileştirme hizmeti sunan kamu ve özel sektörde çok rahat bir şekilde iş bulabilmekte.
Evet.
Bunun yanı sıra kendisini akademiye verip bu alanın genişlemesini isteyenler akademide de çok rahat bir şekilde iş bulabilmektedir.
Hı hı. Herhangi bir şekilde istihdam sorunu olmayan, mezun olduktan sonra mesleğini icra edebilecekleri bir fakülteyiz diyebiliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyleyiz.
Peki hocam, yani ebelik hemşireliği tercih edecek kişiler zaten gerekli araştırmayı yaparlar.
Evet.
Biz fakülte olarak ne gibi imkanlar sunduğumuzu, nasıl bir eğitim anlayışına sahip olduğumuzu aktardık. Fakültemizi de tanıdık. Son olarak şimdi tercih yapacak öğrencilere ne gibi tavsiyelerimiz olur? Onu alalım, sonra da programımızı kapatalım.
Peki Hakan Bey. Hakan Bey, insanlık tarihi kadar aslında yaşı olan bir meslektir. İnsanlık tarihinde birine şifa dağıtmak, onun derdine derman bulmak özverili birçok bireyler mevcuttur.
Hı hı.
Eğer siz birinin sağlığını getirmek istiyorsanız, ona bu şekilde yardımcı olmak istiyorsanız ve bundan mutluluk duyacak bir bireyseniz kesinlikle bu bölümleri tercih etmelisiniz.
Hı hı.
Bu bölümler duygudaşlığı gerektiren, duygusal zekanın yüksek olması gereken bölümlerdir. Aynı zamanda insanlarla iletişiminizin çok iyi olması, stresli ortamlarda çalışabilme becerisinin olması, aynı zamanda zor şartlarda çalışabilme özelliğine sahiplerse biz öğrencilerimizi, adaylarımızı fakültemize bekliyoruz. Onlara çağın gerektirdiği bilimsel düzeyde hemşirelik ve ebelik eğitimi verebileceğimizin garantisini veriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam programımıza geldiğiniz için, bizi bilgilendirdiğiniz için. Başka bir programda inşallah tekrar birlikte oluruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Hakan Bey.
Sevgili izleyiciler, bugün Sağlık Bilimleri Fakültesini tanımaya çalıştık. Hayatımızın ilk anından, bebeğin doğuşundan, hayat serüveninin son nefesine kadar hayatımıza hep dokunan ebeler ve hemşireler yetiştiren Sağlık Bilimleri Fakültesini tanımaya çalıştık. Başka bir bölümümüzde başka bir okulumuzu anlatmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.